Hoş geldiniz. Türkiye'nin cihatçı, İslamcı katillerin üssü merkezi yapıldığına dair sıcak bir örnekle başlamak istiyorum. İstanbul Esenyurt'ta Faslı bir meczup dün marketteki kadın kasiyere bağırarak şunları söylüyor. Senin başın niye açık? İslam ülkesi Türkiye'de alkol ve sigara nasıl satılıyor? Şaka yapmıyorum, tablo aynen böyle ki bu Faslı böyle bir sözü kendi ülkesinde edemez. Fas'ta alkol, fuhuş Türkiye'nin birkaç misli ve uyuşturucu adeta sakız gibi satılıyor. Belli ki o Faslı utanmaz için Türkiye şeriat ülkesi öyle görüyor. Evet, Türkiye'nin geldiği yer maalesef burası. İpini koparan terörist, siyasal İslamcı ülkemize üs, merkez ve model olarak bakıyor. Bu hale getirilen ülkemizden can yakıcı sıcak bir gelişme daha aktarayım. 85 yaşındaki emekli Havakor General Vural Akar zindanda yaşamını yitirdi ki şehir hastanesinin 20 gün önce verdiği sağlık raporuna göre Akar çok sağlıklıymış ve hapiste kalabilirmiş. Gerçekte demans hastası olan ve düşerek kaburgalarını kıran bu general, iktidarın intikam duygularını tatmin adına hasta ve de ileri yaşta olmasına rağmen zindanda tutuluyordu. Suçu neydi derseniz, hayır, özel bir gerekçe yok. Oysa aynı dönem yani 28 Şubat'ta Hulusi Akar da görevdeydi ve üstelik komutanın yani Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın özel kalem müdürüydü. O suçlu değil, lakin Vural Akar suçlu ve Akar hala Savunma Bakanı, Vural Paşa'nın ölüsü morgda. Bakın bu tabloya hiç kimse adalet ve yargı kararı şu bu demesin. AKP ile beraber yargının nasıl işlediği onlarca olay ile kanıtlı. İşte Yaşar Büyükanıt örneği ortada. Kendisi bizzat muhtırayı ben yazdım, ben verdim dedi. Lakin tek bir savcı ne görevdeyken ne de sonra ifadesine başvurmadı. Aynı şekilde ne Tayyip Erdoğan ne de başka bir AKP'li Yaşar Büyükanıt'a muhtıracı filan demedi. Tersine Tayyip Erdoğan Büyükanıt'a madalya taktı. Zira o muhtıra sayesinde AKP mağdur oldu ve de Bülent Arınç'ın ifadesiyle seçimde 10-15 puan fazla oy aldı ki bu durum muhtıranın danışıklı verdirildiği yorumlarına sebep olmuştu.
Bakın bunun yorumu tek kelimeyle kötülüktür. Bir başka haber, Montreux'u savundukları için dava açılan 103 amiralin dün ağır cezada oy birliğiyle beraat etmesi. Gerçi savcı karara anında itiraz etti ancak adalet bu şekilde tecelli etmiştir. Bundan sonra olacakların ne manaya geleceği ortada. Öyleyse soralım, yargı kararı buysa Montreux'e sahiplenen 103 kahraman amirale alelacele zevzek diyen Meral Akşener'in hemen şimdi özür dilemesi gerekmiyor mu? Amirallerin rütbeleri sökülmeli diyen Devlet Bahçeli'nin af dilemesi zorunlu değil mi? Bildiriye imza atan 103 kahramana edepsiz diyen Süleyman Soylu'nun hata yaptım demesi gerekmiyor mu? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop'tan bakanlara ve hatta Yargıtay'a kadar pek çok kurumun yargısız infaz yaptık diyerek pişmanlıklarını bildirmesi elzem değil mi? Elbette öyle. Lakin göreceksiniz biri bile bunu yapmayacak. Çünkü bunlara göre yargı kararı kendi lehlerinde olursa kutsal, aleyhlerinde olursa küfürdür. İki haberi de özetle aktarayım. Süleymaniye Camii silüetini bozan bina inşaatını malum Ekrem İmamoğlu durdurmuştu. Derken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki AKP-MHP çoğunluğu Başkan İmamoğlu kararının aleyhine inşaate devam dediler. Evet, Süleymaniye silüeti onlar için önemli değil. Zira hatırlayın, Sultanahmet Camii silüeti de yine Tayyip Erdoğan'ın İmam Hatip'ten sınıf arkadaşı olan müteahhidin diktiği gökdelenlerle kirletilmişti. Peki Süleymaniye'deki inşaatın sahibi kim derseniz İlim Yayma Vakfı'nın ki başkanı Bilal Erdoğan. Söz konusu Bilal ise kim takar tarihi, kim takar Süleymaniye Camisi'ni, kim takar silüeti? AKP'yi anlıyorum da Milliyetçi Hareket Partisi bunu vicdanlara ve tarihe nasıl açıklayacak? İlginç bir başka haber, Tayyip Erdoğan'ın çok ucuz diye reklamını yaptığı devlete ait tarım kredi marketlerindeki son fotoğraf. Tam bir yıl önce aynı markette 134 liraya alınan 12 kalem ürün şimdi 487 lira ki bunun anlamı %263 fiyat artışı ya da enflasyon demektir.
İyi de TÜİK enflasyon %84 dememiş miydi? Ey TÜİK, ey Tayyip Erdoğan, tarım kredi marketleri sizi doğru söylememekle itham ediyor. Var mı bir cevabınız? Değerli dostlar, gelelim manşet konumuza. Önce bir hatırlatma. Bilinen hikayedir. Galile'nin bilimsel çalışmaları kiliseyi rahatsız eder ve Engizisyon mahkemesine çıkarılır. Dünyanın dönmediğini söylerse idamdan kurtulacağı söylenir ve Galile de mecburen öyle yapar. Ancak mahkeme bittiğinde çıkışta şunu söyler: Ben ne kadar dönmüyor dediysem de dünya hala dönüyor. Bunu şimdi niye hatırladım derseniz, bazı takipçilerimin beni ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu'na destek olmaya zorlamasından. Defalarca ifade ettim, tekrar edeceğim. Bana onu önerenlerin çoğu Kemal Bey'i şahsen tanımazken ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu uzun zamandır yakından tanırım ve kişiliğine büyük saygım var ki bunu sürekli olarak dillendiriyorum. Dahası onun mevcut adaylar içinde en donanımlı, en birikimli olduğunu ifade ediyorum. Keza aday olduğunda oyumu ona zerre tereddüt etmeksizin vereceğimi ve de destek olacağımı ilan ettim, yine de ediyorum. Öyleyse itirazın niye derseniz, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsına değil, onun seçilmeme ihtimaline itiraz ediyorum. Dolayısıyla ben Kemal Kılıçdaroğlu desem bile bu durum değişmeyecek. Yani Galile'nin dediği gibi dünya dönmeye devam edecek. Benim yaptığım sadece seçimi kazanma adına uyarıdır. Yoksa kapasite olarak vallahi 20 tane Ekrem İmamoğlu bir Kemal Kılıçdaroğlu etmez. Lakin Türkiye'de ne olduğunun önemi yok, nasıl bilindiğinin önemi var. İnsanlar akılla değil, nakılla oy veriyor ve an itibarıyla yapılan sayısız anketle kanıtlı Kemal Kılıçdaroğlu ile kazanmak zor. Fanatikler, troller anlamıyor ve anlamaz çünkü Türkiye Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha önemli. Yani bu iktidardan kurtulmak gerekiyor ve bunun için esas olan kimin daha fazla oy alabileceğidir. Maalesef İmamoğlu'nun mağduriyet rüzgarı şahsi hesaplar adına heba edilmiştir. Evet, mahkeme masayı toparladı ama genel başkanları dağıttı gibi bir görüntü var.
Daha ötesini söyleyeyim, Tayyip Erdoğan amacına ulaştı diyenler bile var. Hatırlayın, demiştik ki bu yargı operasyonu Kılıçdaroğlu'yla Akşener'i karşı karşıya getirmek için aman dikkat edin. Olan maalesef bu şekilde, zira CHP lideri İYİ Parti Genel Başkanı'na medya aracılığıyla partimin iç işlerine karışma diye ultimatom gönderiyor ve fotoğraf, resim topluma kavga şeklinde yansıyor. Kamuoyu muhalefetten Tayyip Erdoğan gidiyor rüzgarını estirmesini beklerken onlar birbirini gagalıyorlar. Pardon ama niçin bu iki lider bir odaya kapanıp bu işi çözmüyorlar? Neden basın aracılığıyla konuşuyorlar ve seçmen tabanlarını birbirine karşı kışkırtıyorlar? Allah aşkına aday isminde bile aylardır anlaşamayan bir ekip Türkiye'yi bu cendereden çıkarabilir mi ki? Kamuoyunda bu tür değerlendirmeler yapılmaya başlandı. Bir de parlamenter rejim deyip onu model sistem, ideal sistem olarak sunuyorlar. Birinci ve en önemli konuda bile çuvallayan ve de kişisel feragatlar yapamayan altı benzemezle koalisyon ve istikrar hiç olacak şey mi? Daha şimdiden ganimeti paylaşma, yeni başkan olma kavgasındalar ki ortada aslında ganimet ya da zafer de yok. Dahası bu kafayla zaferin kazanılacağı da yok. Matematik diye bir bilim var, yani ancak önde olan kazanıyor. Ben anketleri takmam demekse kabul edilebilir değildir. Bütün ülkede oyu sadece 42 bin olan Demokrat Parti ile yine oyu %0,1 olan Ahmet Davutoğlu ile aday olmaya çalışmak demokrat bir tavır olamaz. Kemal Kılıçdaroğlu şayet büyük bir oyunun içinde değilse bu tavrının izahı olamaz. Mesele aday olmak değil, seçimi kazanmak, yani Tayyip Erdoğan'ı süpürmektir. Meral Akşener de eğer gerçekten kendi adaylığına zemin inşa etme peşinde değilse çıksın milletin önüne, Kemal Bey'i çok seviyoruz lakin onunla kaybetme ihtimalimiz var, kamuoyu araştırmaları bunu gösteriyor desin ve bu işi noktalasın. Aksi takdirde ifade ettim, muhalefet yara alıyor, süreç Erdoğan'ın lehine işliyor. Buna paralel olarak Kılıçdaroğlu da cuntacılık metotlarını, yani dayatmayı, zoru bırakmalı, alternatif adayların ortaya çıkmasına engel olmamalı. Mesela Ekrem İmamoğlu dün Ankara'ya çağrıldı ve Cumhuriyet Halk Partisi grubundaydı. Lakin bir süre önce Yalova Belediye Başkanı konuşturulmuş iken İmamoğlu'nu kürsüye çıkarmadılar. Neden? Bu yapılan İmamoğlu benim oğlum gibidir demekle geçiştirilemez, örtülemez.
Yine Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partili iki belediye başkanı İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın adaylığına destek oluruz açıklamasına saygı gösterilmeli. Çünkü o iki isim aynı zamanda bir bakıma İYİ Parti'nin adayları. Zira seçimde resmen destek verdiler. İlaveten İYİ Parti liderinin seçilecek aday arayışında olması Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işlerine karışmak da değildir. Yine hem aday en büyük parti CHP içinden olmalı deyip hem Kılıçdaroğlu dışındaki bir ismin teklif edilmesine kıyamet koparmak dayatmacılıktır. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu yanlış tavra sürükleyense iki isim Enis Berberoğlu'yla Tuncay Özkan'dır ki Tuncay'ın uzun zamandır hedefi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'dır. O tür rüyalar görüyor. Defalarca aktardım, bu Tuncay Özkan Deniz Baykal'dan 10 küsür sene önce Önder Sav'ı genel sekreterlikten al, beni genel sekreter yap dedi ve bu olmayınca da biz kaç kişiyiz diyerek bir platform kurdu ve bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nden noter aracılığıyla binlerce insanı kopardı. Ve bunun sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi delegesi Tuncay Özkan'ı oylarıyla kapıya koydu. Öyleyken bu Tuncay Kemal Bey'e baş danışmandır hala. Enis Berberoğlu ise 10 yıl önce Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü'ne AKP artı FETÖ desteğiyle oturmuş, oturtulmuş biridir ve Ankara'daki en iyi dostu, can yoldaşı, arkadaşı kripto FETÖ'cü olduğu için Tayyip Erdoğan'ın uçaktan indirdiği Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kovulma Nuri Elibol'du. Bu iki isim Kemal Bey'e ilk turda HDP desteğiyle ikinci olur, ikinci turda kazanırsın diye gazlıyorlar. Lakin mümkün değil. Seçmen HDP adayı, HDP yoldaşı görüntüsünde olan birine ikinci turda oy vermez. Bu sosyal ve siyasal gerçekliktir. Videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.